Stars'la ilgili bu obby arkadaşlar. Evet, bu Roblox'ta en sevdiğim obby'lerden biri arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan arkadaşlar videomuza başlayalım. İyi seyirler. Arkadaşlar videomuza başladık. Video arkadaşlar büyük ihtimalle 10 dakika olacak. Çünkü arkadaşlar çok uzun olmasını da istemiyorum. Kısa video. Evet. Allah arkadaşlar. Bu çok kısa video diyelim arkadaşlar. Çok uzun istemiyorum. Nedeni telefonda yer yok arkadaşlar. Şimdi çekerken de <laughs> depolama alanını şey yapmayı unutmuşum. Bir de yani arkadaşlar akşam olduğu için şey oluyor. Nasıl desem. Uzun olmasını istemiyorum. Gece oluyor arkadaşlar. Akşam oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar, burada bir hile var. Buradan direkt yürüyün arkadaşlar. Hilesini göreceksiniz zaten. Hiç atlamanıza gerek yok. Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Of ya. Arkadaşlar. Az kalmıştı. Oradan tabi düşersin. Burası daha iyi. O da arkadaşlar obby'nin altın kurallarından biri. Yani o öyle şeylerde arkadaşlar hiç zıplamanıza gerek yok. Bir de bir tane daha altın kurallardan bir tane daha var arkadaşlar. Bir tane obby bitirirken mesela arkadaşlar bir bölümde yani illahi düşmeniz lazım yani arkadaşlar. Yoksa siz artık prolar hiç düşmediyseniz arkadaşlar yani prosunuzdur <laughs> yani arkadaşlar, nasıl diyeyim. İyisinizdir yani parkurda. Ama arkadaşlar düşmeniz lazım yani. Düşmeden nasıl o bir bitirirler arkadaşlar bilmiyorum yani. Arkadaşlar.
Hadi ya. Arkadaşlar. Şuradan da geçelim. <laughs> Sözler karıştı arkadaşlar. Burası çok değişik bir parkur olduğu için arkadaşlar. Kafam da gidiyor arada sırada arkadaşlar. Yani donabilir yani arkadaşlar, o normal. Evet. Evet. Allah. Yandaki tuşlar en sevmediğim şey arkadaşlar. Oha. Zıplama açtı ya arkadaşlar. Robux'lu adam. Bizde Robux yok ki arkadaşlar. Ki olasın zaten. Hayatta para vermem arkadaşlar. Evet. Ama burada arkadaşlar %100 zıplamanız lazım. Zıplamadan geçemezsiniz. Zıplamanız lazım. Burası büyük aralıklar var. Hadi arada sırada zıplamadan da geçebilirsiniz bunun gibi. Ama zıplamanız gerekir yani. Yani arkadaşlar, yoksa düşersiniz. Allah. Yani orada düşmeden geçersiniz. Bir şey diyemem ona. Brawl Stars arkadaşlar, pek ben bu oyunu sevmem ama şeyleri iyi oldu arkadaşlar. Oyunu güzel ama ben oynamam yani arkadaşlar. Anlamsız geliyor çok arkadaşlar. Yani oynamam da yani. Bakalım. Allah arkadaşlar <laughs> düştüm ya. Arkadaşlar Roblox'ta başka oyunlar oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın oyunun adını arkadaşlar. Ben de oyuna bir göz atayım, oynayabileceğim bu oyun mu diye. Olmazsa iyi, o yani sizin istediklerinizi de oynayabilirim. Ah be. Arkadaşlar burası zormuş. Bakalım şuradan da geçelim. Evet. <gasps> Arkadaşlar checkpoint az kalmıştı ya. Neyse arkadaşlar takmıyorum. Ya of. Roblox ya.
Ya bak yine düştüm ya. Roblox'a yapacağın oyuna ya. Roblox demişim. Kim yaptıysa artık. Roblox yapan adamın da suçu yok gerçi. Roblox karakterleri kalitesiz yapmış. Dış görünümden değil. Zıplama zıplamıyor yani. Zıplamak zıplamıyor. Bakın. Of arkadaşlar <laughs> 6 dakika olmuş. Ve hala arkadaşlar bu parkuru geçemedim. Ya zıplamadı arkadaşlar, zıplamıyor. Ah, arkadaşlar niye zıplamıyor bu? Oyun kastı bu arada arkadaşlar. Hem de çok fena kastı. Eğer bu parkurdan ayrılamazsam ne diyeyim arkadaşlar. Evet. Burası biraz uzun olacak galiba arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu son parkur olacak. Ben burada size istediğim şey kısa bir video arkadaşlar. Uzun olmasını istemiyorum. Diğer videolarım zaten arkadaşlar 21-22 dakika oluyor arkadaşlar. Bugünlük çok vaktim olmadığı için arkadaşlar küçük az bir video çekeceğim. Bugün günden neydi arkadaşlar ya? Perşembe, evet. Perşembe akşamındayız şu anda. Kim arkadaşlık etmiş ya? <laughs> Arkadaşlar kabul edeyim mi? Ya da edeyim ya. Neyse, sevmezsem de arkadaşlar profiline girir, Ünlü Friend'e tıklarım. Neyse arkadaşlar, sizin için bir parkur daha oynayacağım. Son parkur arkadaşlar. Oh. Bu parkuru bitirip arkadaşlar videomu sonlandıracağım. Ah arkadaşlar. Hadi.
Oh, konuşmam lazım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu bir videonun da sonuna daha geldik arkadaşlar. Ve bu tarz obby oyunlarını çekmemi istiyorsanız arkadaşlar, bu videoya 9 like istiyorum arkadaşlar. Buna benzer obby oyunları bir oynarım arkadaşlar. Videosunu çekerim. Bana abone olmayı ve videolarımı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ayrılmak <laughs> zorundayız. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.